Buraya da kar yağdı mı kalkmıyor kardeş ya. Mecbur göç edeceğiz. Arkadaşlar halk denize girmeye başladı. Biz burada soğuktan donik. Yakacak bir şeyimiz de kalmadı. Mecbur göç edeceğiz.
Göç etmekten nefret ederim.
Lan sus, sen de her şeyden nefret etsin zaten. Sağ mı sorduk?
Ederim.
Hayır Şirin Baba. Burası benim evim. Hayır, ben hiçbir zaman hiçbir yere şirinlenmek istemiyorum.
Anikom valla yapacak bir şey yok. Yerde bir metre kar var, topukla geçsin. Mecbur gidelim. Sen buraya ait değilsin.
Nereye gideceğiz?
Elazığ'a gideceğiz. Benim emmi oğlu orada aradı. Deyi bura değil, çok sıcak değil. Zar dersin ataş tökülü. Orada Sivrice Gölü de var. Gider orada çimeriz.
Ben artık yürüyemeyeceğim Şirin Baba çünkü çok yoruldum.
Kızım işen gelmiyor, o yüzden yürüyemişsin. Desem gratiste indirim var, koşa koşa gidersin.